Diyor ki benim uçağım vardı. Sabah erken saatlerde diyor uçağa işte gideceğim. Dedim ki diyor gece gideyim mescitte kalayım, kimseyi rahatsız etmeyeyim. Sabah namazını da Müslümanlarla beraber, tabii onun tabiriyle söylüyorum, kılayım. Ondan sonra şeye giderim. Havaalanına giderim. Mescide geldim diyor, bir arkadaşa da telefon ettim. Kardeş dedim diyor mescidin kapısını kilitleme, ben gece mescide geleceğim dedim. Tamam dedi diyor. Gece gittim diyor, mescitte lambalar sönük, mescidin kapısını açtım diyor. Baktım diyor köşede bir tane adam secdeye kapanmış, Allah'a dua ediyor ama nasıl ağlıyor. Ya Rabbi senden başka kimsem yok. Ya Rabbi sen bana yardım etmesen benim halim nice olur. Ya Rabbi benim sahibim sensin. Ya Rabbi benim Mevlam sensin. Ya Rabbi kime gideyim? Beni kime bırakıyorsun? Ama nasıl ağlıyor adam diyor. Ben de dayanamadım, ben de ağlamaya başladım diyor. Geçtim köşeye oturdum. Adam namazını bitirdi diyor. Adama dedim gel bakalım. Hayırdır senin ne derdin var dedim diyor. Bu kadar içli içli Allah'a dua ediyorsun. Dedi ki diyor yarın sabah karımın ameliyatı var. on beş bin iki yüz elli cüneyh de paraya ihtiyacım var. Rakama dikkat edin kardeşler. on beş bin iki yüz elli cüneyh paraya ihtiyacım var. Değil on beş bin iki yüz elli cüneyh, iki yüz elli cüneyhim bile yok. Yani karımı ameliyat ettireyim. Ve karım ameliyat olmasa ölecek dedi diyor. Bu ameliyatı olması lazım. Diyor ben dedim ki ey falan sen öyle bir Allah'a dua ettin ki benim bile kalbim paramparça oldu, sana karşı merhamet ettim. Semada olan sana nasıl merhamet etmesin? Yani şu bizde bulunan merhameti biz nereden aldık kardeşler? Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği hadiste rahmet yüz parçadır. Allah bir parçasını yeryüzüne indirmiştir. doksan dokuz parçası Allah'ın yanındadır. Biz Allah'ın bütün insanlığa indirdiği, bütün varlığa indirdiği o yüzde birlik merhametle bir insana acıyoruz dua ettiği zaman da Allah mı sana merhamet etmeyecek dedim diyor. Geçtim köşeye namazımı kıldırdım diyor. Namaz bitti, havaalanına gideceğim. Baktım diyor bir tane adam koşa koşa bana geliyor. İşte şeyh hoş geldin, baş göz üstüne geldin falan. Geldi yanıma oturdu. Hayırdır dedim. Ya şeyh dedi diyor ben malımın zekatını çıkardım. Birine vereceğim de kimseye güvenmiyorum. Yukarıda evde oturuyordum. Baktım bugün namazı sen kıldırdın. Kur'an-ı Kerim'i okuyunca anladım. Dedim şu on beş bin iki yüz elli cüneyi götüreyim şeyhe vereyim. Hani ihtiyacı olan birine götürsün versin diye indirdim verdim. Kardeşler biz böyle bir Allah'a inanıyoruz. Bırakın Müslümanını, kafirini, muvahhidini, müşriğini, ihtiyacı olan herkesin ihtiyacını giderecek kadar kullarına karşı merhametli olan bir Allah'a inanıyoruz. Şu yeryüzüne bakın. Akşama kadar Allah'a küfrediyorlar. Akşama kadar Allah'a isyan ediyorlar. Sürekli Allah'ın hudutlarını çiğniyorlar. Onlara rızıklarını gene Allah veriyor. Merhameti onları aç bırakmaya müsaade etmiyor. E böyle bir Allah var. Onlara şirkleriyle beraber merhamet ediyor. Bid'atleriyle beraber merhamet ediyor. Masiyetleriyle beraber merhamet ediyor. Muvahhid olan, sadece Allah'a yönelen, kabirlere, mezarlara, muskalara, türbelere tapmayan, direkt elini kaldırıp Ya Rabbi diyen kullarını Allah yardımsız bırakır mı? Allah'tan istedikleri zaman Allah onları kendi nefisleriyle baş başa bırakır mı? Mümkün değildir. Öyleyse ne yapacağız kardeşlerim? Allah Azze ve Celle'den isteyeceğiz. Ve isterken de özellikle bir şeye dikkat edeceğiz.
Bu okumuş olduğum hadisin bir rivayetinde, bu da İmam Tirmizi'nin rivayetinde bir başka varyantta geçiyor bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbni Abbas'a diyor ki: "Taarraf ilallahi firraha ya'rifke fi'ş-şidde." Sen rahatlık anında Allah'ı tanı ki, rahatlık anında Allah'a dua et ki, zorluk anına geldiğinde Allah da sana yardım etsin. Allah da seni tanısın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kim sıkıntıya düştüğünde Allah'ın yardımını umuyorsa, daha sıkıntıya düşmeden Allah azze ve celle'ye elini kaldırmayı öğrensin. İmam